Yorganın ucunu bırakır mısın? Üşüyorum. Al, al, al.
Anneciğim uyudun mu?
Ne oldu kızım? Hasta mısın?
Hayır anneciğim. Hani bana haber verecektin. Unuttun beni.
Ay, vallahi unuttum kızım. Kafa mı kaldı bende? Sen rahatça uyu. O iş tamam.
Anneciğim süpersin, çok sağ ol.
Canım benim. Hadi hadi koş.
Yaşasın.
Lanka, Sri Lanka, the Isle of Sunshine. Lanka, Sri Lanka, the wish of my dreams. Lanka, Sri Lanka, the land of happiness. Lanka, Sri Lanka, you are my own. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. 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 I shall sing of my island home. Yes, my beautiful island home. I shall sing of my island home. Yes, my beautiful island home. Known as the pearl of the Orient and the paradise of the East. Lanka, Sri Lanka, the Isle of Sunshine. Lanka, Sri Lanka, the wish of my dreams. Lanka, Sri Lanka, the land of happiness. Lanka, Sri Lanka, you are my own. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka.
La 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 la, Lanka Sri Lanka, la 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 la.
Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Ben ölürsem saçlarını yolmak. Buyurun, birine mi bakmıştınız?
İyi günler. Ben Dilruba Hanım'la Billur Hanım'a bakmıştım. Billur Hanım eşim olur da. Kendileri burada mı oturuyorlar?
E, doğru gelmişsiniz. Burada. Yani burada oturuyorlar. Kusura bakmayın. Ben sizi yanlarına götüreyim. Böyle buyurun.
İyi olur.
Alayım onu.
Anne. Anneciğim. Anne uyanır mısın? Bak saat sekiz oldu. Anne.
Hmm.
Hadi kalk artık.
Üf, ne var kızım, ne istiyorsun?
Anne kalkman gerek.
Bugün cumartesi kızım, bırak da uyuyalım. Hem baban da dinlenecek. Hem okul okul da yok. Hadi kızım git yat sen de. Zaten bütün gece Doruk'la uğraştım.
Anne, lütfen bugün parti var.
Hmm.
Hadi kalk, hazırlık yapmamız gerek.
Yetiştiririz, merak etme. Hadi git yat.
Ya derdiniz ne sizin? Halletseniz de rahat rahat uyusak. Sabah sabah. Yatakta bile huzur yok şu dünyada.
Oh, kalktım işte. Hadi baban da iyice kızacak şimdi. Hadi koş. Söyle bakalım prenses. Ne istiyorsun? Neler hazırlayayım hayatım? Söyle.
Bütün gece düşündüm, bir liste yaptım.
Hı. Söyle bakalım.
Pasta, kurabiye, kek, içecekler, kanepe, Rus salatası, bir de evi süslemeliyiz.
Hı. Hı. Hı.
Dondurma. Dondurma da olabilir mi anne? Anne ya, anne.
Ah.
Aa, evet, pasta, kek, hı, bak kurabiye.
Vay yavrum vay. Yalıya bak. Dilruba Hanım da ağzının tadını bilirmiş.
Ah, şu canavarlar uyanmadan rahat rahat bir sabah kahvesi içeyim. Salonda kimse var mıydı?
Hayır efendim, kimse yok.
İyi, kahvemi salonda içeceğim. Getir kızım. Bu akşam Defne'nin doğum gününü kutlayacağız ona göre. Ha, Rukiye'ye de söyle ona göre hazırlık yapın. Bir aksilik istemiyorum. Ah, ah, bu ne burada?
Bir şeyiniz yok ya Şeref Hanım.
Yok kızım yok. Tamam git sen. Pardon? Siz kimsiniz?
Ben Billur'un eşi Kenan. Ankara'dan yeni geldim.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Memnun oldum.
Ne zaman geldi?
Daha yeni geldi. Ben de hemen içeri aldım.
Bir gören oldu mu Kenan'ın geldiğini?
Yok, kimse görmedi. Burada salonda bekliyor.
Sağ ol Orhan.
Bir şey değil.
Hah işte Billur da gel. Gel kızım bak kim gelmiş.
Günaydın hayatım.
Günaydın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum. Çocuklarımı görünce de havalara uçarım artık.
Aa, otursanız evladım, ne bu böyle ayakta?
Hayırdır Kenan? Nereden çıktı bu? Yani böyle habersiz filan şaşırdım da.
Ee, ne var kızım? Karısının çocuklarını özlemiş, almaya gelmiş Kenan Bey. Haklı adam, böyle ayrı gayrı olur mu hiç? <laughs> Değil mi ama?
Dedeciğim, peynir yemeyecek misin?
İstemem, yemeyeceğim.
Millet nerede cancağızım?
Uyuyorlardır herhalde değil mi Berk?
Evet abla. Didem uyuyor. Tabii eğer bir sakıncası yoksa.
Yok canım, bana ne? Uyusun tabii.
Bahar kızım, peyniri uzatır mısın?
Tabii dedeciğim.
Anladık. Didem uyuyor. Şeref nerede? Peki ya Billur? İkisi de erkencidir. Bu saate kalmaz onlar.
Ay buradayız, merak etmeyin Dilruba Hanımcığım. Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah pek neşelisiniz maşallah.
Güzel bir günde ondan. Aa Billur da merak etmeyin, şimdi gelir. Misafiri var, onunla ilgileniyor.
Ne misafiriymiş bu? Kim gelmiş?
Kim olacak? Damadınız Kenan Bey gelmiş. Sürpriz yapmış. Dayanamamış karısının çocuklarının hasretine.
Öyle mi? Ne güzel.
Sürpriz yapmış demek deli çocuk. Ben de bir hoş geldin diyeyim bari.
Al gel de hepimiz diyelim. Hem yoldan geldi madem açtır, kahvaltı yapalım.
Tabii tabii, alır gelirim.
Nasıl böyle bir şey yaparsın? Böyle habersiz çat kapı gelinir mi? Ne işin var burada şimdi?
Sizi özledim dedim ya.
Aman anladık. Özlemişmiş. Sen onu külahıma anlat. Neyin peşindesin Kenan?
Billur, geldiğimden beri sinirlenmeyeyim diyorum. Sen ısrarla üstüme geliyorsun. Sen karım değil misin? Onlar çocuklarım değil mi? Sizi görmek istemiş olamaz mıyım? Neler oluyor Billur? Bu yaştan sonra kaçıp kovalamaca mı oynayacağız?
Sesinize dikkat edin. Ta dışarıdan duyuluyor. Böyle olmaz ama cancağızım.
Oo, Valide Hanım, nasılsınız?
Bırak bırak. İyiyim sağ ol. Sen de hoş geldin damat.
Hoş bulduk.
Keşke haber verseydin. Böyle ansızın olmadı damat.
Karım da aniden gidiverdi ama Valide Hanım. O da çok ansızın olmuştu. Ben de nedir bu ansızın olan işler? Bir bakayım dedim.